Bizim kaderimiz mi unutkanlık?
Valla unutmak aslında insana lazım. Çünkü her şeyi aklımızda tutarsak bu bir depo. Her şeyi depoda tutamayız. Zaman zaman bir takım şeyleri depodan atmalıyız ki yenilerine yer açılsın. Aşağı yukarı hiç kimse üç yaşından öncesini zaten hatırlamaz. üç dört yaşından birkaç ufak tefek anı hatırlayabilirler. Ondan sonra da bize lazım olan şeyleri hatırlarız. Bize lazım olmayacağını düşündüğümüz şeyleri hatırlamayız. Ama hatırlamakla ilgili bir bilinçli hatırlamaya çalıştığımız şeyler var. Bir de bilinçsiz zihnimize yer eden şeyler var. Hani buraya geldiğimde ben acaba koltuklar ne renk diye merak etmiyorsam bakmayabilirim. Ama gözümü kapatırsam koltukların renginin kavun içi olduğunu hatırlayabilirim. Buna spontan dikkatle anında bakmak denebilir ama bu bilgiler kalıcı bilgiler değil. O sırada çevreyi tarıyoruz, bize zarar verebilecek şeyleri de bilinçaltından fark ediyoruz. Ama o çevreden uzaklaştığımız andan itibaren o bilgi lazım olmadığı için o bilgiyi unutuyoruz. Ama eğer bu bilgiler bize lazım olacağını düşünüyorsak, sizlerin isimleri gibi diyelim ki, onu bilinçli bir şekilde aklımızda tutuyoruz ve onu unutmuyoruz. Yani bellemek, akılda tutmak, hatırlamak çok farklı mekanizmalarla giden, tek bir mekanizmaya ait olmayan bir beyin işlevi.
Çok enteresan çalışıyor. Mesela e, benim ta fakülte birinci sınıfta, yani bin dokuz yüz seksen senesi, otuz iki sene önce e, beyin cerrahisinde çalıştığım bir hoca var. O zaman asistandı. Ben de onunla bir on beş gün gezmiştim. Yıllar sonra hastanede karşılaştım. Önce tanımadım. Bir daha gördüm, konuştuk, tanımadım. Sonra bir gün şöyle bir yan döndü. Şöyle profilden gördüm. Aa dedim, bu o. Yani beyin böyle birdenbire gerçekten aklına bir şeyler geliveriyor.
Evet, depodaki bilgilerin geri çağrılması gibi. Yani sonuçta aslında bir sürü şeyi depoya e, koyuyoruz.
Aslında kayıtta duruyorlar yani.
Ka- ka- kayıtta duruyorlar, gerektiği zaman kullanılmak üzere.